Efendim merhabalar. Bakalım prensesim olan Aruşka'ya ne gelmiş efendim? Aruşka, bakalım mı kızım? Ha? Bak bakayım o güzel gözlerinle. Kurban olsun anne sana. Bakalım efendim. Ne gelmiş? Ne gelmiş benim o güzel kızıma? Evet, bakalım efendim. Hep birlikte bakalım. Şöyle. Evet. Bakalım kız Aruşka. Aa. Şöyle bakalım. Ay. Ay efendim. Kurban olsun annesi. Ah şu. Ah bu beyaz pamuk. Prensesime. Efendim. Refleks mama 1. Refleks mama 2. Refleks mama 3. 4. 5. Değil mi kızım? Ha. Kız bu kaç oldu Aurora? Say bakayım. 6. 7.
Bu kaç kız? 8 mi oldu Aruşka? Ha. <laughs> Bir de trip atıyor diyen <laughs> şeye. <laughs> Ona güldüm. Kız kaç oldu sen sana şaşırdım ki. <laughs> Ay Aruşka, birisi oradan demiş ki ne de trip atıyor. <laughs> Bu ne kız? Aa! Ödül kemiği. <laughs> Ödül kemiği. Aa! Ay inanmıyorum Aurora. Gerçekten. <laughs> Bu da ödül kemiği. <laughs> Ay! Hangisi kız? Bu da güzel. Bu da güzel kızım. Heh. Heh. Bak şimdi ne yapacağım? Şunu şöyle açacağım. Dur kızım. Kurban olsun anne sana. Kurban olsun anne sana. Ne güzel parti koymuşsun. Kahvede okey mi oynuyorsun? Aa, kazanırsan bana da getir. Çaya mı oynuyorsun? Kız bana bak bana. Aa, aa. Kız hangisini beğendin? Hı. Tamam işte. Dur. Şimdi açayım şöyle kızım. Kurban olsun annesi de Aruşka'ya lay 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 lay. Akşama geleceğim Aruşka. Ah akşama geleceğim kızım. Ayaklı kameram yok ki oraya koyaydım. Yok canım, Mehtap'tan bir tane elbise geliyor sponsorum olaraktan. Gönderse gönderse onu da Roy'dan rica edeceğim. Ayaklı kamera. Ay kızım. Ada. Ha, vallahi. Roy ablan şimdi sana gönderecek kız. Şey bana gönderecek ayaklı kamera. Aa vallahi çok güzel. Yemin ederim Aruşka. Ha?
Ha? Al kızım. Kurban olsun anne sana. La la lay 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 la la lay. La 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 lay. La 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 lay. Lay la la lay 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 la la lay. <laughs> Ay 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 efendim. Bu da güzel. Bak kaçtaymış efendim bu? 30 tane mi? Yok, daha fazla herhalde ya. Hı. Evet. Efendim gönderenin kesesine bereket. Ağzı olup dili olmayan güzel kraliçemin, prensesimin Aruşka'ya gönderenin kesesine bereket efendim. Buyurun. Buyurun efendim. Refleks mama. Ödül kemiği. Ödül kemiği efendim. Evet. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın efendim.